Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün siyah düz renk bir yazma üzerine bu üç rengi kullanarak çok güzel bir model hazırladım. İplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Hemen renk numaralarını sizlere söyleyeyim. Şöyle bir fuşya rengi kullanacağım. Bunun renk numarası 6. Biraz açık renk tonunu pembe kullanacağım arkadaşlar. 635 numara. Ve büyük yeşilim var. Genelde bu yeşili bütün yazmalarda kullanıyorum. Her yeşile uyan bir renk arkadaşlar. Bunun da renk numarası 434. Şöyle göstereyim, biraz silinmiş burası. 434 numara arkadaşlar, Altın Başak. Bu üç rengi kullanacağım. Modelimin yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası 61 yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, yazmamın alt kısmını siyah renkle daha önceden gitmiştim. Siz bu modelde yeşil renkle de gidebilirsiniz altını, zürafa kısmını. Şimdi hemen modelimin çimen kısmıyla başlayacağım. Şöyle ipimi zürafama tutturarak başlıyorum. Biraz ağır bir model yapacağım arkadaşlar. Öncelikle çimen kısmını oluşturacağım. Görüntümüzü yakın ve net yapalım. Siyah yapacağım için arkadaşlar arka kısmı beyaz olsun istedim. Öncelikle bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafanın içerisinden tekrar geri dönüyorum. Bu kısma bir tane fil dişi yapacağım. Sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Pırpırın içinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve aynı zürafanın içerisine ipimi bağlıyorum. Bakın şöyle sinek kanadı yapmış oldum. Evet, fil dişi değil arkadaşlar, sinek kanadı. Hemen yan tarafa zürafama ipimi bağladım. İkinci zürafamı yaptım. Tekrar içinden geri dönüyorum. Yine bu kısımda sinek kanadı yapacağım. Modelimin ara kısmını sinek kanadından oluşturacağım arkadaşlar. Siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz çimen kısmını.
Şöyle ikinci sinek kanadımı yapıyorum. Burayı ara kısmını ben model göstereceğim için kısa tutacağım. Siz daha da açık yapabilirsiniz dediğim gibi. Tekrar bakın zürafamı bağladım. Bu şekilde üçüncü sinek kanadımı yapacağım. Evet, üçüncü sinek kanadımı yaptım. Toplamda arkadaşlar ben bu kısmı 6 tane tutacağım. 6 tane sinek kanadım olacak. Şimdi ben biraz daha ilerleteceğim. Modelimin çiçek kısmının yapraklarını göstermek için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın 6 tane sinek kanadımı ilerlettim. Aşağıya indiğim zürafayı da sayarak 4 tane zürafa ilerlettim. Şimdi çiçeğimin yaprak kısmını oluşturacağız. Bir tane zürafa atlıyorum ve bir yan zürafaya geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir yuva oluşturdum. Buradan tekrar geri dönüyorum ve ipimi sola doğru şöyle tutturdum. En sola çekiyorum. Buraya arkadaşlar büyük sinek kanadı yapacağım. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içinden yukarı çıkıyorum. Tekrar aynı yere ipimi bağladım. Yine yukarıya çıktım. Aşağıya indiriyorum. Toplamda 3 düğüm olacak arkadaşlar. Şu kısımda bakın, şuradaki kısımda şöyle görüntüm net olsun. 3 tane düğüm olacak. Şimdi 3. düğümümü atıyorum. Tekrar aşağıya indim. Bakın bir tane sinek kanadımı oluşturdum. Şimdi yapacağım çiçeğimi yapacağım dal kısmını oluşturacağım. Şöyle bir pırpır yaptım. Pırpırın içinden tekrar yukarı çıkıyorum. Bu kısımda arkadaşlar küçük bir pırpır oluşturuyorum. Hemen ucuna.
Şöyle bir pırpır oluşturdum. <clears throat> İpimi şimdi tekrar aşağıya alıyorum. Yuvanın içerisine bu şekilde bağladım. Evet, dal kısmımızı da oluşturduk arkadaşlar. Şimdi yine sinek kanadımı yapacağım. Aynı şekilde 3 düğümden oluşacak. Şöyle bir pırpırımı yaptım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aynı yuvanın içerisine aşağıya indim. Yukarıya çıktım yine. Üçüncü kez arkadaşlar düğümümü attım. Üçüncü katımı da oluşturdum. Şöyle aşağıya indim. Bakın çiçeğimin yaprak ve dal kısmını oluşturdum. Hemen zürafamı ipimi tutturuyorum. Aşağıya indiğim zürafayı da sayarak 4 tane zürafa ilerletiyorum. Şöyle 3 ve 4. Şimdi bu aşamada arkadaşlar yine 6 tane sinek kanadı yapacağım. Ben dediğim gibi 6 tane yapıyorum ama şimdi yapacağım çiçek biraz büyük olacak, göreceksiniz. Buradaki mesafeyi siz daha da artırabilirsiniz. 6 tane değil de 10, 14 tane falan yapabilirsiniz. Şimdi ben burayı tamamlayacağım arkadaşlar 6 taneye yine. Daha sonra da çiçek yapımı için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu kısımda 6 tane sinek kanadını bu tarafa, 6 tane de bu tarafa tamamladım. Şimdi çiçek kısmını yapacağım. Şurada pırpır bırakmıştım. Fuşya rengi ipimi kullanacağım. Bu kısım arkadaşlar ipimi sabitliyorum. Şöyle iki kat dolayarak sabitledim. Ve sola doğru çekeceğim. Bu kısımda arkadaşlar 11 tane pırpırım olacak. Pırpırımın boyutu hemen göstereceğim. Şu kadar yeterlidir. Bakın şöyle 11 tane bu boyutta pırpırım olacak. Şöyle 2, 3 yaptıkça arkadaşlar şöyle elimle düzeltiyorum. Sola doğru çekeceğim. Bu kısmın dolması için dördüncü pırpırım.
Şöyle 5, bakın devam ediyorum. İpimi düzelteceğim hemen. Evet, 11 tane pırpıra tamamladım arkadaşlar. Bakın videom uzamasın diye o kısmı kamera arkasında yaptım. Şimdi elimi ters çevireceğim. Şöyle bana doğru çevirdim. Bunun üzerine arkadaşlar 2 kat pırpır geçeceğim. Hemen son yaptığım pırpırın üzerine ipimi bağladım. 2 kat zürafa geçeceğim arkadaşlar. Pırpır değil zürafa olacak. Şöyle düzeltiyorum. İpimi de düzelteyim hemen. Evet, yakından ve net olsun görüntüm. Öncelikle birinci katı bu şekilde zürafa geçiyorum. 2, 4, 6 tane zürafa yaptım. 7, 8, 9 ve 10. Şimdi tekrar ön kısmını kendime doğru çevireceğim. Bakın şöyle kendime doğru çevirdim. İkinci kat zürafayı oluşturacağım. Burayı yaparken arkadaşlar şöyle bir yuva bırakıyorum. Bakın üst tarafa çıkarken. Daha sonradan orayı da kullanacağım çünkü. Ve devam ediyorum. 2, 3, şöyle 4, 6, 9 ve 10 tane toplamda zürafam oldu ikinci kısımda. Bakın şöyle 10 tane zürafamı yaptım. Şimdi arkadaşlar ipimi değiştirip hemen diğer aşama için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, pembe renk ipimi kullanacağım. Hemen değiştirdim. Şu yaptığım zürafaların üst kısmına hemen ipimi ayarlıyorum. Bakın birinci zürafanın başına ipimi bağladım.
Şöyle biraz düzelteceğim hemen çıkmasın diye. Bir yan zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle görüntümü de netleştireyim. Evet. Bakın bir yan zürafaya geçiş yaparak bir tane zürafa yaptım. Buradan geri dönüyorum tekrar. Şöyle sola doğru ipimi bağladım. Ve bu kısımda 5 tane pırpırım olacak arkadaşlar. Çok büyük tutmayacağım buradaki pırpırlarımı. Çok iç içe girmesinler diye. Şöyle 2, 3, 4, 5 tane pırpırımı tamamladım. Hemen yandaki zürafama ipimi tutturuyorum ve yanına bir tane daha zürafa yapıp bu zürafanın içerisinden tekrar geri dönüyorum. Yine bu kısımda da 5 tane pırpır oluşturacağım. Şöyle 1, 2, 3. pırpırımı yaptım. 4 ve 5. pırpırımı da tamamladım. Hemen yan tarafa yine geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum bu kısımda. Tekrar geri dönüyorum. Ve yine 5 tane pırpırım olacak. Bu işlemi 5 kez tekrarlayacağım arkadaşlar. Yani şu yuvaların 5 tane olacak. Şimdi ben burayı tamamlayıp modelimin bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimi bu şekilde tamamladım. Bakın çiçeği oldukça gösterişli, biraz büyük bir çiçek oldu. Gösterişli model sevenlerin tercih edebilecekleri bir oya arkadaşlar. Bu şekilde her şeyi size ait bu modelim dediğim gibi biraz daha arası açık bir şekilde 100 TL'ye yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu tabii ki benim fikrim. Siz fiyatı kendi işçiliğinize göre belirleyebilirsiniz. Yakın isterseniz arkadaşlar, hani biraz daha bu şekilde yakın bir şekilde isterseniz 100 TL'ye yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim modelimin arkası ve önünü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.